Mesai dışı uygulamasına geçtik.
Ordu Devlet Hastanesi'nde polikliniklere ve acil servislere başvuru yoğunluğunu azaltmak amacıyla mesai dışı poliklinik uygulaması başlatıldı. Ordu Devlet Hastanesi Başhekimi uzman doktor Eser Uyanık konuya ilişkin bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Poliklinikler bu kapsamda hafta içi akşam saat 18 ila 20 arası, hafta sonuysa sabah 8 ila 13 arasında hizmet verecek.
Vatandaşlarımızın randevu bulmakta zorluk çektiğinin farkındaydık. Bunu da bir nebze engellemek için mesai dışı uygulamasına geçtik. Mesai dışı uygulamamız şu: hafta içi ve hafta sonları, hafta içi 17 ile 18 20 arası, hafta sonu da 8 ile 13 arası hekimlerimizin poliklinik yaptığı uygulama. Biz ayrıca buralarda sadece hekim muayeneleri olmuyor, aynı zamanda tetkiklerimiz de oluyor. Kan tahlili, idrar tahlili, röntgen ve ultrason gibi görüntüleme yöntemlerimiz de aynı zamanda açık. Amacımız mesai içinde randevu bulamayan ve randevudan kaynaklı olan bu yoğunluğu azaltmak.
Ordu Devlet Hastanesi Başhekimi uzman doktor Eser Uyanık, devreye giren mesai dışı poliklinik uygulamasında amaçlarının büyük oranda acil yoğunluğunu engellemek olduğunu kaydetti. Ek poliklinikler açarak akşam saatlerinde doktorların hastalarına daha fazla zaman ayırarak ek mesai yaptıklarını aktardı.
Akşam vakti acile gelen poliklinik hastaları, sabah mesai, kendi mesaisinden dolayı hastaneye gelemeyen hastaların hekime daha rahat ulaşması, daha rahat randevu alması ve muayene olması açısından yapmış olduğumuz bir uygulama. Bu hastanemizde de biz yaklaşık 10 ile 15 arası birimden mesai dışı poliklinik açabiliyoruz. Algoloji olsun, dahiliye olsun, genel cerrah, beyin cerrahı, cildiye, hatta onkoloji dahi mesai dışı yapmakta. Bizim amacımız halka hizmet etmek. Bu şekilde de sağ olsun hekim arkadaşlar ve diğer sağlık çalışanlarımızla beraber ek mesai yaparak mümkün mertebe hastaların hastaneye ulaşmasını sağlıyoruz.